Yanında yüzme branşından sonra en iyi branşlardan birisi. Çünkü bütün adaleleri ve dikkati üzerinde toplamak gereken bir branş. Bunu da gençlerimize yönelik ilimizde yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda 15-20 Mayıs spor etkinlikleri içine aldık. Bunu sağ olsun bazı daire amiri arkadaşlarımız katıldılar. Sporcu öğrencilerimiz katıldılar. Bunu yaygın hale getirmeyi düşünüyoruz.
Direkt oraya geldik. 10.30'da oldu.
Anons yapılacak.